Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. M E B'in yayınlamış olduğu çalışma sorularını ilk videoda çözmüştük. İlk sekiz soruyu şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu videoda arkadaşlar daha çok üstel ve logaritmik fonksiyonlarının günlük hayata uyarlanması ile ilgili sorularımız var. dokuzuncu soruya baktığımızda adanın kumbarasında başlangıçta bir miktar para vardır. Ada her ay kumbarasına bir miktar para attıktan sonra kumbaradaki para miktarı önceki miktarın üç katı oluyormuş. Şimdi bunu hemen yorumlayalım. İlk başta mesela adanın A lirası olsun. Para attığında üç katı oluyormuş. Yani üç A. Bir sonraki adımda yine üç katı dokuz A. Bu şekilde gidiyor. Tık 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 diyelim. Şimdi bize diyor ki x'inci ayda biriken para üç üzeri x artı dört. Şimdi başlangıçta A lirası vardı. Bu üç A birinci ay. dokuz A ikinci aydaki parası. Şimdi birinci aya baktığımda üç üzeri bir. dokuz üç üzeri iki. İkinci ayda üç üzeri iki. O zaman x'inci aydaki parası üç üzeri x çarpı a olur. Bunu da üç üzeri x artı dört olarak vermiş. Eşittir üç üzeri x artı dört. Her iki tarafı üç üzeri x'e böldüğümüzde üç üzeri x'ler gider. Sadece üç üzeri dört kalır. üç üzeri dört de seksen bire eşittir. Yani cevabımız E seçeneği. Geldik onuncu soruya. Bir erkeğin kalp krizi geçirmesi olasılığı P, kandaki kolesterol miktarı C ve kandaki lipoprotein miktarı H olmak üzere. Bir bağıntı bakın, bir model verilmiş. Kolesterol miktarına dört yüz yirmi demiş. Yani bize bilgi olarak C'yi dört yüz yirmi vermiş. Kolesterol miktarı dört yüz yirmi. Lipoprotein miktarı yüz kırk. Yani H'yi yüz kırk vermiş. Önce bakın neler verilmiş, bunu yazıyorum. Kalp krizi geçirme olasılığı nedir diyor. Bizden P'yi istiyor. Bunları yerine yazdığımızda P eşittir bir virgül otuz altı çarpı ln C bölü H. dört yüz yirmi yüz kırka böldüm üç oldu. Eksi bir virgül on dokuz. Şimdi bu işlemleri düzenleyeceğiz. bir virgül otuz altıyı şöyle yazıyorum. yüz otuz altı bölü yüz. Ln üç soruda bir virgül bir alın demiş. Yani on bir bölü on olarak yazabilirim bunu da. Eksi bir virgül on dokuzu da yüz on dokuz bölü yüz olarak yazdım. Burada payda eşitleyip çıkardığınızda sonuç üç yüz altı bölü bin olarak bulunur.
üç yüz altı bölü bin de sıfır virgül üç yüz altı olarak yazılabilir. Yani cevabımız A seçeneği. Şimdi geldik on birinci soruya. Gerçek hayatta logaritma çok büyük ve çok küçük sayıların daha rahat anlaşılabilmesi için kullanılmaktadır. Bütün yıldızların aynı uzaklıkta olduğu varsayıldığındaki parlaklığa mutlak parlaklık denir. Bakın burada bir tanım verilmiş mutlak parlaklıkla ilgili. A. Görülebilir parlaklık. D. Yıldızın uzaklığının parsek cinsinden değeri. B de mutlak parlaklığı gösteriyormuş. Bunların arasında da bakın bu şekilde bir bağıntı varmış. Buna göre on altı parsek uzaklıktaki bir yıldızın görülebilir parlaklığı üç virgül sıfır dört. Görülebilir parlaklık A verilmişti. Yani A'yı üç virgül sıfır dört vermiş. Parsek dediği de bakın D'ydi. D'yi de on altı vermiş. Şimdi bunları yerine yazarak işlem yapacağız sadece. Bu iki bilgiyi kullanacağım. Şimdi bizden B'yi soruyor. Burada çözümü yapalım. Hatta rengimizi de mavi yapalım. B eşittir A artı beş. Yani üç virgül sıfır dört ile beşi topladığımda sekiz virgül sıfır dört olur. Eksi beş çarpı logaritma D. Yani logaritma D dediğimizde on altı. Bunu düzenlediğimizde sekiz virgül sıfır dört on altı iki üzeri dört. dört başa geldi. beş çarpı dört yirmi çarpı logaritma iki. Soruda logaritma ikiyi sıfır üç yüz bir olarak alın demiş. Yerine yazalım. sekiz virgül sıfır dört eksi yirmi çarpı sıfır üç yüz bir yazdım. Buradan da sekiz sıfır dört eksi yirmi ile sıfır üç yüz biri çarptığımızda bakın on ile çarpınca virgül bir basamak sağa kayar üç sıfır bir olur. iki ile çarpınca altı virgül sıfır iki olur. sekiz sıfır dörtten altı sıfır ikiyi çıkardığımızda iki virgül sıfır iki olarak sonuç bulunur. Yani cevabımız E seçeneği. Şimdi geldik on ikinci soruya. Yarılanma ömrü K yıl olan A gramlık bir radyoaktif madde bozulduğunda T yıl sonra gram kalmaktadır. Buna göre yarılanma ömrü beş yıl olan kırk sekiz gram maddeden on yıl sonra kaç gram kalmıştır diyor. Şimdi bize neler verilmiş? Önce buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın on yıl sonra kaç gram kalır diyor. T'yi on vermiş. Yarılanma ömrü beş yılmış. Yani K'yı beş vermiş. kırk sekiz gram madde yani A'yı da kırk sekiz vermiş. Verilen bilgiler bunlar. Bunları yerine yazıp sonucu bulacağız sadece. Buradan B eşittir. A gördüğüm yere kırk sekiz çarpı bir bölü iki üzeri T bölü K. Yani on bölü beşten bakın K'mız beş, T'miz ondu. on bölü beş iki yapar. Buradan da bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. kırk sekiz ile bir bölü dördü çarptığınızda yani kırk sekizi dörde böldüm. Sonuç on iki olarak bulunur.
Bu sene bakın bu tip soruların gelme ihtimali çok yüksek. Bir tane kesin gelir gözüyle bakabilirsiniz. Çünkü limit türev integralde artık ikinci dönem konuları sınavda çıkmayacak denildi. Biraz daha detaya girmek zorundalar. Bugüne kadar logaritmada günlük hayata uyarlanma ile ilgili soru gelmemişti. Büyük bir ihtimal bu sene gelecek. Dikkat etmekte yarar var. Bu kadar soru sormazlardı yoksa bakın çalışma örneklerinde. Şimdi geldik on üçüncü soruya. Sulu çözeltilerin asidik, bazik ya da nötr olduğunu belirlemek için pH değerine bakılır. yirmi beş santigrat derecede çözeltilerin pH'i yediden küçükse asidik, pH yediye eşitse nötr, pH yediden büyükse baziktir. Bir çözeltinin pH değeri eksi logaritma H üzeri artı ile hesaplanıyormuş. Buna göre tabloda verilen maddelerin pH değeri aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi elma suyuna baktığımda H artısı on üzeri eksi üç. Bakın bir tanesini göstereyim. H artı yerine elma suyu için yapıyorum. H artı yerine on üzeri eksi üç yazıyorum. Logaritmanın kuralından eksi üç başa gelir. Eksi ile eksi artı oldu. Logaritma on kaldı. Logaritma onun değeri de on tabanında on olduğu için birdir. Yani sonuç üç çıktı. Demek ki elma suyunun pH değeri bakın kaç çıktı? üç çıktı. Buraya üç yazıyorum. Yani dikkat ettiyseniz onun kuvvetini eksi bir ile çarpıyorum kısa yoldan. O zaman limon suyunun pH değeri eksi ikiyi eksi bir ile çarptım. Artı iki kısa yoldan yazıyorum. İşlem yapmamıza gerek yok artık. Saf su on üzeri eksi yedi idi. Eksi yediyi eksi bir ile çarptım. Bunun pH'i yedi olur. Sütün altı oldu. Gazlı içecek dört olur. Burası dokuz oldu. Bu on iki. Benim yazdığım değerler bunların pH değerleri. Şimdi seçeneklere bakalım hangisi yanlıştır diyor. Bulaşık deterjanı ve çamaşır suyu baziktir diyor. Bakalım. Bulaşık deterjanı ve en alttaki iki sıra. yediden büyükse bazikti bakın. E bunlar yediden büyük bazik. O zaman bu doğru. Elma suyunun pH değeri limon suyunun pH değerinden daha büyüktür. Elma suyunun pH'i üç, limonun iki. Bu da doğru. Saf su nötrdür diyor. Evet, yedi olunca bakın sonuç yedi olduğu zaman nötr oluyor. Bu da doğru. Süt ve limon suyu baziktir diyor. Bazik olması için yediden büyük olacak. Bakın süt altı yediden küçük, demek ki cevap D seçeneği. Devam edelim. Şimdi hatta devam etmeyelim arkadaşlar. Bu videomuz burada kalsın. Parça parça hem çözmüş olalım. Bir sonraki videoda on dördüncü sorudan başlarız. yirminci soruya kadar tamamlarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.